Biz bugün somut olarak görüyoruz ki e, sabahtan akşama kadar dombra söyleyen, kahvede reis falan diye böyle haykıran arkadaşların şu anda <laughs> elim kırılsaydı sezonuna girdiğini görüyoruz. Mesela Türkiye'de bir elim kırılsaydı sezonu vardır, biliyor musun?
Hımm.
Bir, bir yere gelir, abi elim kırılsaydı da vermeseydim. Bak <laughs> bir parti <laughs> elim kırılsaydı sezonuna girdiyse o partiyi kimse kurtaramaz. <laughs> A K P <laughs> her partinin <laughs> her parti iktidara geldikten bir süre sonra elim kırılsaydı düzlüğüne girer. <laughs> Elim kırılsaydı düzlüğüne girip o düzlükten çıkabilen parti görülmemiştir. Ama bir, bazı iktidarlar buna altı ayda girer. Bazı iktidarlar beş sene. Bununki biraz da uzun oldu ama elim kırılsaydı abi düz sezonuna girdi A K P. Şimdi mikrofonu uzatıyorsun. Mesela teyzeye diyor ki ben hep A K P'ye oy verdim. Evet, elim kırıldı. Bak e, bütün röportajlarda elim kırılsaydı e, değil mi? Bestesi başladı. Şimdi Dongaların yerine elim kırılsaydı sezonuna giren hiçbir iktidar kurtulamaz.
Evet.
Zaten A K P'nin bu, bu saatten sonra kurtulma ihtimali de zaten yoktur. Çünkü neden? <laughs> Şöyle örnek vereyim. Ben mesela e, bunu e, A K P seçmeni arkadaşlarla vesaire sohbet ettiğimde de aynı şeyleri hep e, söylüyorum. <laughs> Ve onlar da elim kırılsaydı sezonuna giriyorlar bu yüzden. Şimdi bak A K P diyor ki bana oy ver iki bin yirmi üç. Güzel. Şimdi ne yapacaksın sen ekonomi <laughs> ben sana oy verince? Bunların hepsini düzelteceğim ben diyor. İktidara gelirsen. E zaten iktidarsın baba, düzelt.
<laughs>
Yani <laughs> bundan, yani bundan daha şapşalca bir vaat olamaz. Bana oy ver, iktidar olayım, bunları düzelteyim diyor. E zaten iktidarsın, düzelt. A K P'nin yapabilecek hiçbir şey kalmadığının sonucu. Ama tekrar söylüyorum. Yani elim kırılsaydı sezonu başladı. Ee, buradan A K P'nin çıkabilme ihtimali yok.
Peki, e, A K P'nin çıkabilme ihti-, ihtimali yok. Muhalefete bakalım biraz da. E, diyelim ki iktidar değişti, muhalefet ne yapacak? Şöyle bir, e, senaryo da var Yılmaz Bey. İşte bu koşullarda Erdoğan bir daha seçime girmez. Ülke dibi gördü artık, daha da beteri, e, olacak gibi. E, iktidarı, e, kaybettiklerinde bir sonraki seçimde muhalefet nasıl olsa bunun altından kalkamayacak. Kısa bir dönem sonra tekrar gelecekler ve tekrar iktidar olacaklar
Deniyor.
deniliyor.
Evet.
<chuckles> Siz ne
Ya ben, ben, ben şöyle düşünüyorum. Tayyip Erdoğan kaybedeceği seçime girmez. Ya girer seçimi kazanır e, ya da aday olmaz. E, yürür gider. Tayyip Erdoğan kazanamayacağı seçime girmez. Yani bir takım hesaplar yapılır. İşte koltuğu ona bırakır da oradan gider üç ay sonra gelir de falan filan.
Evet.
Bakın ben size bir şey, iktidar çok yakışıklı bir şeydir. Yani bu yalaka millet e, Turgut Özal'ı dünyanın en yakışıklı erkeği seçti. <laughs> Yani bizim Türkiye'deki basının yalakalık seviyesi budur yani. İktidara gelen anında dünyanın en yakışıklı ya da dünyanın en güzel kadını olur. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan seçimi kaybettiği anda ben size söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ın teyze oğlu bile selam vermez Tayyip Erdoğan. <laughs> Türkiye'nin Türkiye'nin kaderi budur. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ee, Kenan Evren tablo yapıyordu. Ben ressamım falan diye. Millet kuyruğa giriyordu tablolarını almak için. Yaşayan en değerli ressam olmuştu Tayyip <laughs> Kenan Evren.
<chuckles>
İktidardan düştükten sonra iktidardan düştükten sonra beş lira vermediler. beş lira. Ha, internette sattılar. beş lira vermediler. E, Turgut Özal'ın papatyaları vardı.
Evet.
Yani kuyruklara hasbahçe partileri falan böyle yıkılıyor. Paralar, pırlantalar, hediyeler bilmem ne. En son ANAP'a, bak ANAP binasına e, iktidardan düştükten sonra haciz geldi. Hacizi kim koydu biliyor musunuz? ANAP binasının çaycısı. Bak çaycı bile, çaycı kardeşim. Çaycı partiye haciz koydurdu. Süleyman Demirel'in, yani Süleyman Demirel'in, ben İzmirliyim, İzmir'de hatırlıyorum. Ee, İzmir'e gelemedi bir böyle bir parti toplantısı falan, topladılar salonu falan. Abi şapkasını gönderdi Süleyman. Süleyman Demirel'in şapkayı böyle cam fanusun içine koydular. Böyle törenle du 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 falan müzikler çalarak geldi. Böyle herkes şapka. Ben dedim koşturun mikrofon tutun, şapka konuşacak herhalde. Çünkü millet böyle şapkaya büyülenmiş gibi bakıyordu yani. Şapka. E o da şapka. Evet. Şapkayı böyle getirdiler fanus falan ve iş adamları böyle yarıştılar o şapkayı satın alabilmek için.
Bizim millet budur kardeşim. Bak Tayyip Erdoğan iktidarı kaybetsin. Yani teyzeoğlunu tenzih ediyorum <laughs> ama teyzeoğlu bile selam vermez. Bu zaten hep böyleydi falan der. Memleketi hale getirdi. Bak demezlerse yüzüme tükür. Bunu Tayyip Erdoğan da çok iyi biliyor. Mesela şimdi o iftar yaptı dün yanında şarkıcılar, türkücüler falan değil mi?
Evet.
Böyle hayran hayran bakıyorlar. Karizmatik lider diyorlar Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan biliyor ki <laughs> yani şey bitsin, <laughs> iktidar bitsin. Tayyip Erdoğan'a bunlar askıda ekmek bile vermez. Türkiye budur. Bunu Tayyip Erdoğan çok iyi bilir. Mesela o yüzden seçimi kaybeder. Üç ay sonra geri gelir falan. Bunları geç. Üç ay sonra kimse hatırlamaz bile. Bak aslında dünya lideri diyor. Üç ay sonra fotoğrafını koy, bu kimdi derler. Türk siyaseti böyledir. Dolayısıyla e, <laughs> ya seçime girmez ya da kazanır. Yani iki görecektir o şimdi mutlaka anketlere falan e, bakıyordur. En son ama futbolcu olduğu için o yani bir an menisküsüm oldu falan deyip e, siyaseti bırakabilir yani.
Evet.
<laughs> Yoksa mümkün değil. Vallahi bak Süleyman Demirel'in şapkasıdır Türk siyaseti. Yani hayran hayran bakıyorlar.
<chuckles>
Turgut Özal, Türkiye'nin en yakışıklı adamı. Tayyip Erdoğan, karizmatik lider. Değil mi? Asrın lideri diye sokaklara yazdılar. Seçimi kaybetsin, geçmiş olsun. Yani Bilal bile şey yapmayabilir yani. Yani ben çok yaptım ama babam beni dinlemedi falan diyebilir yani.
<chuckles>
Bilal bak Bilal. Der yani.
Tanımıyorum. Evet.
Tabii damat zaten hiç tanımaz. Bak damat zaten ufak ufak pozisyon aldı. Kitap falan yazdı. <laughs> Siyaset böyle bir şeydir Lale'ciğim.
O o iftara iftara katılanları biraz değerlendirin ya.
O yüzden ben
Saraydaki iftara katılanları Yılmaz Bey. Ne düşünüyorsunuz?
ya, ya bu bunları zaten çok e, konuştuk. Yani bunlar tabii şimdi Türkiye'de bir
Aynı isimler gerçi, doğru söylüyorsun.
Türkiye'deki sanatçı e, kavramının bence e, şakülü kaymış vaziyette. Yani biz e, her şarkı söyleyeni sanatçı kabul ediyoruz. E, her dizi filmde rol alanı sanatçı kabul ediyoruz. Aslında sanatçı kavramı böyle bir şey değildir. Yani sanatçı teknik olarak e, yani e, ister transatlantik ol, ister filika ol.
E, iskeleyle bağını koparmış insandır sanatçı. Yani özü itibariyle bağımsızdır
Evet, evet.
sanatçı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Hollywood yıldızları. Mesela seçim öncesinde her sanatçı çıkıp görüş beyan eder. Mesela Robert De Niro'dan işte ne bileyim Arnold Schwarzenegger'e. Herkes der ki kardeşim ben Trump'ı destekliyorum. Ben Biden'ı destekliyorum. Ben Obama'cıyım. Söyler. Ama seçim olduktan itibaren o desteklediği kişinin başkan olmasından bir saniye sonrasından itibaren o sanatçıyı artık siz o siyasetçinin yanında göremezsiniz. Şimdi her siyaset, her sanatçının her yurttaş gibi elbette siyasi görüşü vardır. Elbette gönül verdiği parti vardır, ideoloji vardır, gönül verdiği siyasi elbette. Ama sanatçı daima ve daima halkın yanında olmalı. Daima ve daima ezilenin yanında olmalı. Dolayısıyla e, Türkiye'de sanatçı kavramıyla ilgili problemimiz var.
Evet.
Yani sanatçının tarifiyle ilgili problemimiz var. İlhan İrem'dir sanatçı.
Ya.
Genco Erkal'dır sanatçı.
Ya.
Tarık Akan'dır sanatçı. Levent Kırca'dır. Edip Akbayram'dır. Selda Bağcan'dır. Herhangi bir siyasi partiye ya da herhangi bir siyasi görüşe biat etmeyen insandır sanatçı. Daima halkın yanında olmaktır sanatçı. Mesela entelektüel kavramı Türkiye'de işte sekiz dil bilen, işte bilmem ne üniversitesinden mezun olarak algılanıyor. Hayır. Entelektüel, başkasının derdini kendisine dert eden insandır. Hani deriz ya halk arasında, el alemin derdi seni mi gerdi derler ya.
Evet, evet.
Evet. El alemin derdi beni gerdi diyen insandır entelektüel. El alemin derdini dert edinen insandır sanatçı. Yoksa adam şarkı söyler, türkü söyler. Hepsine sanatçı diyemeyiz yani. Şarkıcılar da iftar yaptı diyorum ben o yüzden Tayyip Erdoğan'a.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz. Ve bu saydığınız sanatçıların bir kısmı da ne yazık ki, e, mahkeme k-, koridorlarında, işte adliye koridorlarında, mahkeme kapılarında ne yazık ki hiç istemediğimiz sıkıntılar yaşıyorlar. O da çok canımızı acıtıyor Yılmaz Bey. Korkunç yani.
Öyle.
Evet, e, şimdi, e, hiçbir şey, yani bu konuyla ilgili hiçbir şey söylememişsiniz gibi sıfırdan bir sayfa açarak, e, soracağım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
<laughs> Vallahi ben,
<laughs> Yazılarınızı, önceki açıklamalarınızı bir kenara koyarsak.
ben, e, Mehmet Cengiz'i, ben benim gönlümden geçen Mehmet Cengiz. Geçen gün de yazdım. Bu müteahhit, <chuckles> müteahhit Mehmet Cengiz.
Biliyorum.
Çünkü yani adam <chuckles> yani milletin orasına koyacağım dediği için e, ben de milletten biri olduğum için yani benim yani kendisiyle bir duygusal bağım oluştu yani. <chuckles> Ben de kendisi hakkında aynı duyguları besliyorum. <chuckles> Müteahhite karşı. E, dolayısıyla benim yani benim gönlümden geçen bu. Çünkü yani adam e, kazanma garantili iş yapıyor daima. Garantili yani. Bir garantiyi almadan o işi yapmıyor. Dolayısıyla kazanma garantili iş yapan bu arkadaşın seçimi de kazanabileceğinden eminim ben. Yani geçmediğimiz köprüye, girmediğimiz tünele, uçmadığımız havalimanına para ödüyorsak ve bir de üstüne yol yaptılar diye seviniyorsak kardeşim, o zaman Mehmet Cengiz olsun direkt. Yani böyle arada e, işte Ulaştırma Bakanı, hükümet falan bunlarla uğraşmayalım. Biz direkt Mehmet Cengiz'e verelim gitsin yani. Böyle yani.
<chuckles> Yazınızı okudum, o zaman da gülmüştüm ama bu kadar gülmedim tabii. Sizin sesinizden, e, duymak bambaşka.
Evet. Duygusal bağım var benim ona karşı.
<chuckles>
Öyle oldu yani. <chuckles>
Ama vardır hani alternatif var mı peki kafanızda biri?
Şüphesiz. Ya bu tabii işin latifesi, yani Türkiye'nin içine düştüğü e, hazin duruma yani katlanabilmek için hayata gülümseyerek bakmaya e, çalışıyoruz.
Biliyorum. Evet. Evet. Vallahi iyi ki varsınız o anlamda Yılmaz Bey.
Yani mesela Mehmet Mehmet Cengiz de, Müteahhit Cengiz de lütfen yani bu söylediklerimden e, rencide olmasın. Yani kendisi hakkında e, kötü bir şey düşündüğümü e, zannediyorsa bundan emin olabilir. Tam olarak onu düşün.
<laughs>
Yani e, kendisi hakkındaki duygularımı dan emin olduğundan eminim kendisine. E, Ya bir cumhurbaşkanı adayı, e, elbette benim cumhurbaşkanı adayım var. Yani ben olsam o kişiyi gösteririm. E, ve bana göre siler süpürür. Ama bunu tekrar söylüyorum. Yani bir polemik konusu, spekülasyon konusu yapmamak için böyle bir şeyi elbette dile getirmem. Ama şunu görüyoruz ki e, yani isimler hayati. Mesela biz işte A K P'nin yürüyecek hali kalmadı. Yani bana sorarsanız mesela gerçekten bu oranlar moranlar hepsi hikaye. Mesela düzgün bir aday çıkarsa, mesela benim aklımdaki aday çıkarsa A K P, ben size söyleyeyim, yüzde onun altına bile gidebilir. Çünkü e, A K P'ye yani yirmi senedir oy vermeyen kitleyi zaten biliyoruz. Yani Türkiye'de böyle bir kitle var. E, ama A K P'ye oy veren insanların da biz ilk kez yani elim kırılsaydı <laughs> formatına geldiğini görüyoruz. Çünkü ya Lale bakın ya insanların çok canı yandı.
Evet.
Yani a, hakikaten e, e, hayat mücadelesi veriyor insan. Yani pırıl pırıl üniversite öğrencilerimiz yani karnım acıktığında su içiyorum. Yani alt tarafı bir kafeye oturup e, kahve içemeyecek durumda. Bakın İstanbul'da mesela diğer şehirlerde de e, böyledir ama ben İstanbul'da yaşadığım için oradan örnek vereyim. Sahiller var İstanbul'da, işte bir Anadolu yakasında bir Avrupa yakasında kilometrelerce uzanan. Lale, e, hayatımda bu kadar kalabalık hiç görmedim. Hayatımda hiç kimse görmemiştir. Hani o yapıyoruz yeni kapı mitingleri falan yapılıyor ya işte. Bak o öyle kalabalık.
Hıı.
Cumartesi pazarları öyle. Çünkü insanların dört kişilik bir ailenin yani vapura binip Büyükada'ya gidecek parası yok. Yok kardeşim. Dört kişilik bir ailenin mesela Marmara'ya binip bir yere gitmeye bütçesi müsait değil. Ne yapıyoruz? O işte artık e, alışveriş marketlerde bile satılan ve pila, şey sandalyeler var. Katlanabilir rejisör sandalyesi gibi sandalye.
Evet, evet, evet.
Alışveriş yapana bile veriyorlar.
Evet.
Bak on binlerce, yüz binlerce insan.
Ben televizyon yapsam şu anda e, oraları hafta sonu haber yaparım. Lale, bak hayatımda bu kadar kalabalık görmedim.
Değil mi? Evet.
Hava biraz güzel olsun. Çünkü insanların gidip yani kafeye oturabilmesi mümkün değil.
Evet. Evet.
Kafeye oturabilmesi. Yani gidip bırak hani restoran mesela, elbette parası olan gidecektir. Oralarda full çekiyor falan. Şüphesiz yani İstanbul bu yirmi milyonluk şehir ama yani, yani gidip sıradan bir köfteciye ya da bir tostçuya oturmaya yani müsait değil.
Ya.
Bakın e, çağdaş piknik aileleri oluştu. Anne evde şey yapıyor, e, işte peynir, ekmek, tost, soğuk falan, illa böyle mangal falan. İstanbul'un hatta pek çok yerinde mangal yakmak yasak. E, çocuklar, gençler, aileler, çoluk çocuk, yaşlı e, sandalyelerini alıyorlar, geliyorlar. Lale, e, belediyenin işlettiği tuvaletler var.
Hı hı.
Çok da gerçekten tertemiz, pırıl pırıl da bakılıyor şüphesiz. Ben de kullanıyorum. Lale'cim, e, sanırsın e, maç kuyruğu. Bak, o kadar uzun. O, neden? Çünkü inanılacak gibi değil ama saat yedi buçuk sekizde geliyor aileler oraya. Akşam dokuzda gidiyorlar. Buna benzer İstanbul'da işte bu ormanlık arazi, oralarda da öyle. on iki saat, on dört saat insanlar ailece orada vakit geçiriyor. Çünkü nefes alsan artık para.
Evet, gerçekten öyle.
Eskiden, eskiden mesela İstanbul'da e, Büyükada'ya, işte e, Kınalıada'ya, şuraya buraya hafta içi giderdik. Çünkü hafta sonu öyle kalabalık olurdu ki yani gidilecek gibi falan e, olmaz. Git hafta sonu bomboş. Çünkü bir iki kişi, üç kişi, dört kişilik bir ailenin bir adaya gidip gelmesi artık para.